En son ne zaman normal bir akşam geçirdin?
Normal derken?
Yani İstanbul'a döndüğünden beri şöyle hiçbir şey düşünmeden yaşıtların gibi sıradan basit şeyler yapıp öyle kaygısızca eğlendin mi hiç?
Bilmem. Sanmıyorum. Döndüğümden beri o kadar çok şey oldu ki.
Ne istiyorum biliyor musun?
Ne?
Seninle kim olduğumuzu unuttuğumuz bir akşamımız olsun. Bütün rollerimizi, korkularımızı bir kenara bıraksak. Sadece kendimiz olsak ve bir akşamlığına her şey normalmiş gibi kendimize izin versek. Olmaz mı?
Olur da ne yapacağız peki?
Mesela sinemaya gideriz. Bir yerde yemek yeriz, bir şeyler içeriz. Müzik dinler, dans ederiz. Sıradan şeyler. Yani bu şartlar altında tanışmasaydık da başka şartlar altında tanışsaydık. Ne yapmak istersek?
Çok güzel olur da sadece bir akşama nasıl sığdıracağız bütün bunları?
Belki başka akşamlar da olur. Bizim seninle gizli bir oyunumuz olur bu. Hı? Bence ikimizin de buna ihtiyacı var. Ne dersin?